Hazreti Ali bir sözünde şöyle diyor. Belimi iki kişi kırdı, ahlaksız alim, ibadete dalan cahil. Burada kastedilen şey nedir? Açıktır zaten bu hadis-i şerif. Yani bir düşünün işte, Yaşar Nuri gibi ahlaksızlar çıkıp televizyonda kadınlarla, açık saçık kadınlarla program yapıyorlar. Sonra da o sapıklıklarını, terbiyesizliklerini din olarak bize getirip belimizi kırıyorlar. O bir tane gözlüklü neydi Muhammed? Mustafa nedir onun ismi?
Tamam.
Yok yok, başka bir saç saçık kadınla program yapıyor. Mustafa Öztürk müdür? Nedir onun ismi? Gözlüklü, sarığa saldırı, sakkala, cübbeye saldırı, Allah dostlarına saldırı. Bence Mustafa Öztürk olması lazım ismi. Ben televizyon falan evimizde yoktur. Ben bilmediğimden bilen kardeşimiz varsa yazsın. O bir tane kadınla çıkıyor. İsmi Zahide midir o kadın, nedir? Onunla Mustafa Öztürk mü falan. İşte İmam Ali onları söylüyor. Ahlaksız alim, ibadete dalan cahil. Çünkü cahil ibadete dalsa kibir gelir, benlik gelir, gurur gelir. Bu sefer ona kardeşim senin bu yaptığın yanlıştır desen kibrinden dolayı bunu kabul etmez. Evet. Mustafa Karataş'mış. Mustafa Karataş gibiler sarığa saldırıyor, cübbeye saldırıyor. Ondan sonra efendime söyleyeyim işte ne yapıyorlar? Ahlaksız alimler trilyonları götürüyor, milyarları götürüyorlar. Dinimizi yıkmaya papazların gelmesine gerek yok. Hristiyanların gelmesine gerek yok. Misyonerlerin Taksim'de, İstanbul'da, Ankara'da, orada İncil dağıtmalarına gerek yok. Bu içimizdeki bu ilahiyatçılar efendime söyleyeyim bizim dinimizi yıkmaya yeter. Bunlar namazı üç vakite indiren değiller mi bunlar? Efendime söyleyeyim, bir kadın bir erkek kendi rızasıyla beraber olursa bu zina değildir diyen bunlar. Allah gaybı bilmez diyen onlar. Kur'an'dan Kehf suresinin şu ayetlerinin çıkması lazımdır diyen onlar. Yahudi Hristiyanı cennete koyan onlar, onlar, onlar.